Yerel kültür ve dilin zenginliklerini izleyicileriyle buluşturan Yozgat Çamlık Medya bu kez popüler ve köklü bir deyişin peşine düşüyor. Sokak röportajları serisi kapsamında Yozgatlı vatandaşların bu renkli deyişe dair düşünceleri ve anlamını araştıran ekip, şehirde dilden dile dolanan bu tabirin izini sürüyor. Çamlık Medya'nın bu haftaki konusu halk arasında yaygın olarak kullanılan ancak anlamı üzerine farklı yorumlar barındıran tavatır ve ışmar deyişi oldu. Bu yerel ve renkli tabirin hikayesi Yozgat sakinleriyle yapılan röportajlar aracılığıyla irdeleniyor. Ekip Yozgat'ın farklı noktalarında gerçekleştirdiği sokak röportajlarında vatandaşların bu deyişi günlük hayatlarında ne sıklıkla kullandıklarını, nereden duyduklarını ve ne anlama geldiğini düşündüklerini soruyor. Elde edilen bilgiler Yozgat halkının bu deyişi nasıl algıladığına ve kullandığı bağlamlara dair ilginç bir portre çiziyor.
Bir daha soralım. Evet, tavatır ne demek abi?
Tavatır çok güzel, düzenli, iyi bir hayat demektir. Evet, e, sürdürülebilir, e, uzun vadede rahat bir yaşam diyelim, öyle diyelim. Tavatır bu.
Işmar ne demek?
Efendim?
Işmar.
İşmar. İşmar da e, bir kişiye işaret etmek demek. Yani e, atıyorum bir şeyi ifade etmek için işaret edersin. İşmar olur yani.
Neyle işaret edersin? Işmarı?
Kaşla, gözle.
Kaşla değil mi? Kaşını gözünü oynatma demek.
Evet. Evet, evet, evet. Evet, işmar odur. Yanlış gördüğün bir hareketi işmar ederekten düzenleyebilirsin.
Tavatır ne demek?
Tavatır ne demek? Tavatır iyi, ala demek.
Başka?
Tavatır. İyi oldu güzel demek. Demek. İyi demek, güzel demek, ala demek. Tavatır bu.
Peki işmar ne demek?
Işmar işaret.
Ne işaret?
Ee, kaş kuş işareti. Işmar etti.
Yani derler kaş göz işareti yapma derler ya. O, o mu?
Evet, evet.
E?
Yozgatlıca bu yani.
Tavatır ne demek?
Çok güzel demek, zorlu demek, on numara demek, iyi demek. Yani birçok anlamı var.
Nerede kullanılıyor bu kelimeler? Yozgat'ta mı? Genelde.
Anadolu diyek daha doğrusu, yani Yozgat biraz daha
Hani eskiler dedelerimiz tavatır olmuş dermez. Tavatır.
tabii işte tavatır olmuş, iyi olmuş demek. Güzel olmuş demek. Hani eline sağlık, tavatır olmuş falan derler yani, iyi olmuş, güzel olmuş anlamında kullanılır. Yani bu sadece Yozgat'ta değil, işte Çorum, Kayseri, Aksaray, yani Anadolu şivesinde bu var, böyle kelimeler var. Yani sadece Yozgat'a indirgemek biraz daha yavan olur.
Işmar ne demek?
İşaret etmek, işte göstermek.
Hani şurada burada diyene kadar işte işmar ettim der bizim insanımız. İşte çağırmak gibi hani işmar ediyor, el ediyor, gel ediyor gibi. Var böyle güzel kelimelerimiz var yani bizim. Rica ederim.
Tavatır, tavatır ne demek? Buraya bakıyoruz.
Tavatırı buna sor gel ya.
Sana soruyorum ben şimdi.
Bilmiyorum vallahi bilmiyorum.
Ya tavatır bir anlamı vardır yani.
Tavatır yani iyi anlamında ya. İyi anlamında denir. Tavatırsın derler yani.
Öyle mi derler?
He, gençleri şey taltıplarlar böyle çocukları filan, tavatırsın, iyisin anlamında söylerler. Başka?
Işmar ne demek?
Işmar. Işmar, ışmar.
Hani ışmar etme derler ya.
<laughs> İşaret etme anlamında.
Ne gibi mesela işaret?
Ya şu iş oldu işte, ışmar etti yani. <laughs> O anlamda bir şey neyse yeter ya.
Ne demek?
Tavatır, ıslah, zorlu, güzel demek. <laughs>
Bir daha tekrarlar mısın?
E, tavatır, ıslah, zorlu, güzel demek.
Tam Yozgatlıca konuşuyorum yani.
Teşekkür ederim. Bir, bir manada Arapçadan Arapça sözlükler vardır. Arapça bir kelime verir, sonra da Arapça manasını verir. Bu tavatır da öyle oldu. Yozgatlıcadan Yozgatlıcaya tercüme gibi oldu. Aslında tavatır güzel demektir, hoş demektir.
Peki ışmar ne demek?
Bir daha söyleyin.
Işmar.
Işmar etmek. Karşıdakine e, el kol hareketleriyle durumu izah etmek, açıklamak, anlatmak demektir.
Başka bir anlamı daha olacak işmar. Hani derler ya işte
Işmar. Diğer tarafını bilmiyorum.
yani kaşını gözünü oynatma falan. He? Böyle derler ya kafayla böyle.
Kafayı göz oyna, he, ışmar etme. İşte <laughs> e, kelimenin ıstılahi manasını biliyoruz ama <laughs> Yozgatlıca ışmar etmek.
Tavatır ne demek?
Tavatır hocamın da demiş olduğu gibi güzel yapılan işler için kullanılır bizim Yozgat dilinde. Yani güzel yapılan işler için söylenir.
Işmar etmek.
Ya onu bilmiyordum, şu an yeni öğrendim.
Ne?
El kol hareketleriyle bir şeyi anlatmak dedik ama. Yani bu.
Tavatır demek, e, güzel demek, olgun demek, yerinde bir şey demek. E, Türkçe anlamı budur.
Işmar etmek.
Ney?
Işmar etmek ne demek?
Kısmar, onu anlamı hiç duymadım onu.
Işmar, ışmar. Hani işmar etme derler ya.
E, birine işaret vermek, e, bir şey belli etmek gibi bir şey yani.
Hani kaşını gözünü oynatma falan.
Ha, kaşını gözünü oynatma işte. Yani söyleyeceksen direkt söyle. E, böyle manalı manalı işaretler yapma gibi bir şey işte.
Bunlar genelde Yozgat'ta çok konuşuluyor.
Yozgat'ta çok konuşuyor. Bir de e, genelde eski topraklar bunlar çok böyle kaşla gözle işaret yaparlar yani.
Tavatır olmak ne demek?
Tavatır olmak iyi olmak demektir. İyidir yani, iyi yapılmış. Mesela bir iş yapıyorsun, iyi olmuş derler. Tavatır olmuş derler. <laughs> Evet.
Peki işmar etmek?
İşmar etmek gel gel demek.
İşmar.
Evet.
Gel geldi. Başka?
E başka yok. Işmar etmek ne demek? Gel gel demek.
Hani ışmar ediyor böyle ya, kaşını gözünü oynatma.
Heh, he he.
Ha?
Laf atmak.
He?
Laf atmak. <laughs> Kaşın gözün oynatırsan laf atıyor derler.
E, tavatır ne demek?
Ne?
Tavatır ne demek?
Hiçbir bilgim yok. Ben buralı değilim.
Olsun ama hiç kullanmadınız mı?
Ya bir ismini duydum ama hiç bilmiyorum, evet.
Duydum. Peki e, ışmar ne demek? Işmar ediyor öyle.
Hı. Onu da bilmiyorum. <laughs> Gel.
He?
Ka- kaş göz etmekmiş.
Öyle mi?
Evet.
Tavatır ne demek?
Bilmiyorum abi.
Şöyle düşün bakalım. Çok tavatır olmuş derler ya.
Yok, bilmiyorum vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Peki ışmar ne demek?
Ya kaş göz etmek yani mimiklerle anlatmak demek işmar. Öyle biliyorum.
Kaşını gözünü oynatma derler değil mi? Böyle.
Yani aynen, aynen öyle <laughs> diyebiliyorum. Bilmiyorum başka.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, güzel bir şey yapmışsın, iyi bir şey yapmışsın, olumlu bir şey olmuş demektir yani.
Işmar ne demek? Işmar.
Birine işaret ettin veya e, kaş göz ettin.
Hı hı.
Işmar bunlar yani. El kol hareket ettin. Bu.
Tavatır ne demek? Tavatır.
Tavatır demek insanı met etmek.
Met etmek.
Evet. Tavatır oldu derler bir iş yaptın mı hiç?
Evet.
Tavatır oldu bu derler. Bir işi becerdin mi, bir iş hal oldun mu hiç? Tavatır diye ona derler.
Yozgat deyişleri mi bu?
Evet.
Işmar ne?
Buyur.
Işmar.
İsmar.
Işmar.
Işmar. Mesela sen bana ışmar ediyorsun geldi.
He, işmar birbirine işaret.
He?
İşaret birbirine. İşmar demek işaret demek. Evet.
Var mı başka aklına gelen? Işmar.
Gözlerini kıpıldatmak. <laughs> Evet, evet.
Öyle mi?
<laughs>
Evet, sizden de alalım. Tavatır ne demek?
Tavatır demek birini met etmek.
Nasıl met etmek?
Maşallah ne yap, güzel yapmış bu işi. Helal olsun bu adama demek.
Tavatır olmuş.
Tavatır olmuş demek.
Işmar ne peki?
İşmarda işaret. Gözünle, elinle iş, işaret etmek.
İşaret. Evet, gözünle işaret var. Nasıl, nasıl bir şey? He?
Kıpıldatmak.